Nedir bu altı ay kuralı? Dublin altı ay kuralı herkes tutturmuş gidiyor. Nasıl anlamak lazım? Dublin öncesi altı ay, parmak izi sonrası altı ay, vize sonrası, vize bitiş tarihinden sonra altı ay, iltica başvurusunda altı ay, iltica aşamasında altı ay, tebligattan sonra altı ay, mahkemeden sonra altı ay, bir sürü altı aydan bahsediliyor ve bunlarda kafa karıştırılıyor. Hap gibi anlatımla bu video çalışmamızda sizlere bu altı ay kuralını izah etmeye çalışacağım değerli arkadaşlar. Ben Oktay Özdemir, bir yayınımıza daha hoş geldiniz. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Video çalışmamıza geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi, dostlarınıza tavsiye etmeyi ihmal etmeyelim ki daha geniş kitlelere ulaşalım, dostlarınız da istifade etsin. Ne dersiniz değerli dostlar? Şimdi bu yürürlükte Dublin üç anlaşması var. Şu an hala dördü konuşuyorlar yıllardır. Ben geldiğimden beri konuşuyorlar. Hala konuşuyorlar. Ne zaman çıkacak bilmiyorum. Ama şu an Dublin regülasyonu üç olarak yürürlükte devam etmektedir. Özellikle yol mülakatı olan kişilerin ellerinde yol mülakatı tutanaklarını verirken en arkasında bir harita bulunur ve bazı Dublin maddeleri orada bulunmaktadır. İşte bu maddelerde Dublin üç yazmaktadır. Oraya bakabilirsiniz. Ayrıca videomuzun açıklama kısmında Dublin Sözleşmesi'nin hem Türkçesini hem de İngilizcesini paylaşacağım. Oradan da ilgili maddeleri okuyabilirsiniz. Şimdi yürürlükteki Dublin üç Anlaşması'nda baktığımda birkaç tane altı ay kuralı var. İşte bu altı ay kuralı insanların kafasını karıştırıyor. Mesela vize almış ya da parmak izi vermiş birisine diyorlar ki ya git kampa başvuru yap, bu altı ay kampta geçir. Zaten o sırada geçer, Dublin'de düşer diyorlar. Bu yanlış arkadaşlar. Kanun maddeleri açık bir şekilde, net bir şekilde bazı şeyleri ifade ediyor. Dolayısıyla duyumlarla değil maddelerle hareket ediniz ya da böyle bir problemle karşılaştığınızda ya da karşılaşmadan önce mutlaka konunun uzmanı birilerine ya da bir avukata danışınız ki yol alabilirsiniz. Ben de herkes gibi tecrübelerimi ifade ediyorum. Yaşanmışlıkları, edinmiş olduğum kazanımları sizlerle takipçilerimizle paylaşarak, sizlerin de istifadesine sunarak bazı problemleri çözme ya da yardımcı olma noktasında faydalı olmayı ümit ediyor ve istiyorum. Yani amacım kimseye yanlış bilgilendirme yapıp yanlış değerlendirme yapmalarına sebep olmak değil. Herkesin geçmişte geride kalan eşi, dostu, çocukları olabilir. Yani bu da insanları geçen her bir zaman ve yaşanan her bir stres psikolojisini etkiliyor, yaşamını etkiliyor, kalitesini etkiliyor.
Bunun için kendi tecrübelerimi ifade etmeye çalışıyorum. Bunu bir tecrübe paylaşımı olarak lütfen değerlendiririz. Değerli arkadaşlar, şimdi altı ay kurallarına baktığımızda Dublin, yani iltica başvuru öncesi, iltica aşamasında ve sonrasında. Hani üç başlık gibi düşünebilirsiniz. Birinci başlığımız iltica öncesi. Eğer sizin bir vizeniz varsa ve A ülkesine ait ise ve B ülkesine iltica edeceksiniz. Uçarı kaçarı yok. Yunan vizesi hariç diğer Schengen ülkelerine ait vizelere Dublin uygulaması kesinlikle var. Ve vizenin bitiş tarihinden itibaren bu sorumluluk altı ayda devam ediyor. Yani vize bitse bile sanki vizeniz varmış gibi altı ay daha geri kabul hakkı var. Bu sebeple vizenin bitiş tarihinin üzerinden altı ay geçmesi gerekiyor. Ondan sonra sorumluluk düşüyor. Vizeniz gözükse bile sorumluluk düştüğü için, yani geri kabul hakkı bittiğinden dolayı kanuna göre sistemde gözükse bile geri kabul etmeyecek yani. Ya da gönderilemeyeceksiniz. Yani şöyle düşün. Uçak bileti aldınız, süresi bitti, o gün uçağa binemezsiniz. Ama ilticada öyle değil. İlticada vize bitse bile altı ayda sanki uçağa binecekmiş gibi düşün. Geri deport edilme hakkınız var. Vize bitecek, artı altı ay geçecek. Eğer siz vize bittiği halde ve altı ay geçmeden iltica ettiyseniz sizi A ülkesine geri gönderecekler. Vizeniz yok, parmak izi verdiniz. Yani buradan kasıt Yunanistan hariç diğer Schengen ülkelerinde parmak izi verdiğiniz A ülkesi. Ama B ülkesine iltica etmek istiyorsunuz. İşte parmak izinin üzerinden altı ay geçmesi gerekiyor. yirmi dört, yirmi beş ve yirmi dokuzuncu maddeye göre. Yani sorumluluk altı ay daha devam ediyor. Parmak izi Eurodac sistemine eklendiyse üzerinden altı ay geçmeden siz B ülkesine iltica ettiyseniz B ülkesi sizi A ülkesine geri gönderecektir. Bu işin şakası yok değerli arkadaşlar. Hem vize hem parmak izi varsa, parmak izi vizenin geçerlilik süresi içerisinde alındığı için vizeyi aldığınız tarihte parmak izi veriyorsunuz ya da vizenizin geçerli olduğu tarihte Türkiye'den çıkıyorsunuz, bir ülkeye giriş yaparken havaalanında parmak izi veriyorsunuz. Fark eden bir şey yok ki. Parmak izi verdiğiniz tarihe bakın, vizenin bitiş tarihine bakın. Üzerine altı ay ekleyin, hangisi geç bitiyorsa o sorumlu olacaktır. Yani her halükarda vizenin geçerlilik süresi içerisinde parmak izi verdiyseniz vize sorumlu olacaktır. Dolayısıyla her halükarda vizenin bitiş tarihinin üzerinden altı ay geçmesi gerekiyor. Ama vize bittikten sonra parmak izini başka bir ülkede verdiyseniz, yani B ülkesinde verdiyseniz ve C ülkesine iltica edecekseniz bu sefer vize bitmiş, üzerinden birkaç ay geçmiş, başka bir ülkeye geçerken yakalanmışsınız ve B ülkesinde yakalanmışsınız, parmak izinizi almış. Her halükarda vizenin değil bu sefer parmak izinin üzerinden altı ay geçmesi gerekiyor ki C ülkesi ilticanızı kabul edebilsin. Eğer altı ay geçmeden C ülkesine iltica başvurusu yaparsanız C ülkesi sizi B ülkesine geri gönderecektir değerli arkadaşlar.
Bu iltica öncesi altı ay kuralı. Buna uymayanlar sürekli arıyor, mail atıyor, mesaj yapıyor. Yapacak bir şey yok. Avukat tutacaksınız ya da kilise sığınması yapacaksınız ya da eş ve çocuklarınızı getireceksiniz. Şimdi iltica aşamasındaki altı ay kuralı. A ülkesinin sorumluluğu olduğu halde siz B ülkesine başvuru yaptıysanız üç ay içerisinde sizi göndermek isteyecektir. B ülkesi A ülkesine üç ay içerisinde yazacak. Bu kişiyi kabul ediyor musun diye. A ülkesi de iki ay içerisinde kabul ediyorum diye cevap yazdı. Göndermek için. Etti mi beş ay? Bir ay içerisinde de göndermesi gerekiyor. Etti altı ay. Bu aşamada Dublin düşmüyor. Yani bu geçen altı ay süresinde yazışma, tebligat yapıldığı an iltica aşamanız askıya alınıyor. Yani artık sorumlu olan ülke gönderme işlemleri devam ediyor anlamına geliyor. Bu arada geçirdiğiniz altı ayın bir hükmü yok. Ama parmak izi verdiniz. Herhangi bir tebligat yapılmadı. Resmi bildirim size bildirilmedi. üç ay geçti. Demek ki o ülke sorumluluğunu yerine getirmedi. Sonra iki ay geçti. Diğer ülkeden böyle bir talep edilip edilmediğini de bilmiyoruz. O da sorumluluğunu yerine getirmedi. Üzerinden bir de geri gönderim için gerekli olan bir aylık süre de geçti. Göndermemişlerse aslında teknik olarak Dublin düşmüş diyebilir. Çünkü herhangi bir bildirim yapılmamış. üç artı iki aylık bir süre geçtikten sonra hala sorumluluk altı ay daha devam ediyor gibi düşünün. Artı altı ay daha geçmesi gerekiyor. Toplamda on bir ay sonra Dublin düşüyor. Birinci kural, eğer herhangi bir bildirim yapılmadıysa, tebligat yapılmadığı halde altı ay geçmişse zaten otomatik olarak Dublin düşmüş gibi düşünebiliriz. Ama bunun yüzde yüz cevabı ise üç artı iki artı altı ay sonra Dublin düşüyor. Yani üç artı iki kuralında tebligat yapıldığı halde altı ay içerisinde göndermemişlerse altı ayı bir gün geçtiğinde Dublin düşer. Bu bir. Ama diğerinde ise hiçbir tebligat yapılmıyor altı ayda. Otomatik olarak burada teknik olarak Dublin'in düştüğünü varsayabiliriz. Ama ne zaman emin olabiliriz? on birinci ayın bitiminde emin olabiliyoruz. Şundan dolayı eğer on bir ay içerisinde size bir bildirim yapılmamışsa bu şu anlama geliyor. üç aylık sorma süreci aşmış. iki aylık geri kabul süreci bitmiş. Ondan sonra altı aylık sorumluluk kabul etmiş varsayılan sorumluluk devam ediyor. Bu on bir aylık süre düştüğünde geri kabul edilmiş aşamaların tamamı bittiği için on birden sonra Dublin düştüğünü varsayabiliriz. Bu aşamadan sonra avukatınız ya da siz devreye girerek Dublin'le ilgili herhangi bir gelişme olmadığından dolayı düşürmesini ve mülakatımın ve ilticamı burada değerlendirmesini talep ediyorum diye yazabilirsiniz değerli arkadaşlar. Şimdi diğer bir altı ay kuralı burada. Dublin tebligatı yapıldı. Yani artık B ülkesi sizi A ülkesine geri göndermeye kabul etti ve A ülkesi de kabul etti. Siz de gitmek istemiyorsunuz ve itiraz etmek zorunda kaldınız ve itiraz ettiniz. İtiraz ettiğiniz an Süreç askıya alınıyor değerli arkadaşlar. Yani mahkeme sürecinde geçen süreç Dublin'de bekleme süreci dediğimiz o altı aylık sürece dahil olmuyor. Burada mahkeme artık üç ayla beş ay arası sürüyor genelde Dublin mahkemeleri. üç ayla beş ay. Bazen profesyonel avukatlar bunu altı ay dokuz aya kadar uzatabiliyorlar bu süreci. Yani zaman kazanma açısından taktiksel olarak güzel çalışma yapanlar da olabiliyor. Bu konularda mutlaka bir avukata danışmanızda fayda var. Ben avukat değilim değerli arkadaşlar. Süreç askıya alındığı için geri kabul edildiğinde nasıl ki göndereceklerdi sizi, göndermemek için mahkemeye başvuru yaptınız. Fark eden bir şey yok. O altı aylık süreç dediğimiz süreç mahkeme sürecinde askıya alınıyor. İtiraz ettiğinizden dolayı mahkemenin nihai kararına bakılıyor. Eğer mahkemeden göndermeme kararı çıktıysa sorun yok. Ama gönderme kararı, gönderilsin emri verildiyse işte bu tebligattan itibaren altı ay kuralı başlıyor. Mahkeme tebligatından itibaren bütün itiraz yolları kapandıysa ve sizi hala altı ay içerisinde göndermemişlerse o zaman B ülkesinde kalabiliyorsunuz. Yani nihai mahkeme kararından sonra altı ay geçmesi gerekiyor ki A ülkesine gönderilmeyesiniz. Yani burada ana fikir B ülkesindeki mahkemenin nihai kararının üzerinden altı ayın dolması gerekiyor. Bunun için de işte genelde insanlar psikiyatri raporu alıyor. Psikiyatri raporu alındığında ve seyahat engeli konulduğunda gönderilmeme imkanı bulunuyor. Evlenildiği takdirde altı ay kuralı düşebiliyor. Çünkü eşinizden dolayı. Ya da göndermenizi engelleyen Ausbildung, meslek eğitimi gibi, hastalık gibi ya da sizi B ülkesinde tutan gerekçeleriniz varsa o zaman da Dublin uygulanmamış oluyor değerli arkadaşlar. Mahkemeye itiraz ettiniz. İtiraz süreci devam ederken siz itirazdan vazgeçtiniz ve itirazınızı geri çektiniz. Yoruldunuz, ben artık mahkemeyle uğraşmıyorum dediniz ama bu süreç içerisinde de üç ay geçti. İtirazınızı çektiğinizden dolayı bu üç aylık süreç mahkeme süreci devam etmediği için altı aylık sürecin içerisine dahil oluyor. Bu konuyu avukatınızla görüşmeniz gerekir. Yani itiraz ettiniz, devam ederken itirazınızı çektiğinizde bu iki üç aylık itiraz süreci bu süreçten sayılabiliyor. Bunun dışında rapor bulabildiğiniz takdirde gönderilmeyi engelleyen altı ayı başarılı bir şekilde yönetebilirsiniz de. Yönetemediğiniz takdirde gönderileceksiniz tabii ki. Yani burada önemli kural şu: Dublin karar tebligatı gönderme kararı alındığında itiraz etmeden kalırsanız altı ay, legal bir şekilde beklerseniz, yani itiraz etmiyorsunuz ve legal şekilde size gösterilen adreste beklediğiniz takdirde altı ay kuralı devreye giriyor. Eğer bu altı ay içerisinde sizi göndermezlerse o zaman Dublin düşmüş, sizi göndermekten vazgeçmiş anlamına gelecektir. Eğer itiraz etmeden altı ay bekleyebilirseniz. Burada diğer bir kural değerlendirme yaparsak bir de insanların en çok karıştırdığı noktalardan bir tanesi de polis merkezlerine verilen parmak izinde, yani sınır karakollarında verilen, havaalanlarında verilen parmak izinin üzerinden altı ay geçerse Dublin düşüyor. Yani uygulanmıyor. Ama bir iltica merkezine gidip başvuru yapıp, iltica merkezine gitmişsiniz, başvuru yapmışsınız, parmak izi vermişsiniz ama birinci mülakat ve ikinci mülakata olmamışsınız. O zaman başka bir kural devreye giriyor değerli arkadaşlar. Orada altı ay kuralı değil. Kampta yok sayılmanız, yok yazılmanız gerekiyor ki ondan sonra altı ay işlesin. Kimi ülkeler bunu iki haftada yok yazıyor sizi, kimi ülkeler dört ayda yazıyor. Ben burada üst limiti tercih ediyorum. dört artı altı ay sonra Dublin düşüyor. Yani siz bir iltica kampına iltica edip parmak izi vermişseniz ve başka bir B ülkesine iltica etmeyi planlıyorsanız ya da gittiyseniz burada bir kere sistemde sizi yok saymaları gerekiyor. Çünkü size bir mülteci kimliği ya da bir kağıt vermiş oluyor. Şu kadar süreye kadar geçerli. O geçerlilik süresi içerisinde sizi orada varsayıyorlar. Mülakata gitmediğinizde ya da mülteci kimliği yenilemeye gitmediğinizde sistemde yok sayılacaksınız. O yok sayıldığınız tarihin üzerine altı ay eklemek gerekiyor. Onun için ben genelde dört artı altı on ay kuralı diyorum buna değerli arkadaşlar. Polise verilen parmak iziyle sınır karakollarında ya da polise verilen parmak izleriyle iltica kamplarında verilenleri karıştırmayınız. Bu benim tavsiyem ve önerim. Yani bu konuları avukatlarla çözebilirsiniz. Diğer bir olay burada önemli olan sizi yok saydıkları tarihten itibaren altı ay geçiyor. Bunu öğrenmek eğer bir avukata vekalet vermediyseniz, şey yapmadıysanız bilemezsiniz. Peki nasıl bilebilirsiniz bunu? Size bir mülteci kimliği vermiş ve yenileme tarihi geldiği halde yenilemeye gitmediyseniz iki üç hafta içerisinde bunu tespit edip sizi soracaklardır. Ya da size mülakat tarihi vermişlerse ve mülakat tarihine gitmemişseniz bunu tespit edip sizi yok sayacaklardır. Ondan sonra üzerine altı ay eklemek lazım. Ha, bu on beş günde de olabilir, dört ayda da olabilir. Ben dört ay kuralını tercih ediyorum. dört altı altı on ay sonra Dublin sorunu çözülecektir diye düşünüyorum. Kaçak duruma düştüğünüz zaman on sekiz ay sonra Dublin düşüyor. Yok sayıldığınız tarihten itibaren on sekiz ay. Burada yok sayılmada dört ay eklediğinizde yirmi iki ay sonra Dublin düşüyor anlamına gelir değerli arkadaşlar. altı ayda özellikle en çok insanların sorduğu sorular genelde bu verdiğim cevaplarla birlikte bir de bazı bununla ilgili ilginç sorular da geliyor. Bir kişi iltica etti. B ülkesine iltica etti. A ülkesi sorumlu. Ama eşi ve çocukları da B ülkesinin vizesini aldı. Yani eşi ve çocukları da B ülkesinin vizesini aldı ve B ülkesine geldi. İster eşi tek başına gelmiş olsun, isterse çocuklarıyla birlikte gelmiş olsun. B ülkesine geldiğinden dolayı aile durumu eşitlenmiş oluyor. Vize sorumlu olduğundan dolayı Dublin uygulanacak kişiden aile durumundan dolayı Dublin düşmüş oluyor ve böylelikle Dublin sorumluluğu ortadan kalkmış oluyor. Bu altı ay kuralı içerisinde bazen avukatlar Dublin'de iki tane itiraz hakkı var değerli arkadaşlar. Bir tanesi deportu durdurma, bir tanesi de yürütmeyi durdurma. Şimdi normalde her ikisine birden itiraz edilmesi gerekiyor. Yani bu kişinin şu an mahkemesi devam ediyor. Hem yürütmeyi durdurun hem de deportu durdurun diye itiraz ediyor. Bazen avukatlar taktiksel olarak deporta itiraz ediyor. Kimisi de yürütmeyi itiraz ediyor. Yani birisini itiraz ediyor, birisini etmiyor. Dolayısıyla birisinden zaman kazanırken üç ay dört ay sürebiliyor yürütmeyi durdurma. Burada mahkeme olayın farkına varır veya varmaz, dikkate alır veya almaz. Çok önemli olmamakla beraber şöyle bir hadise oluyor. Bu yürütmeyi itiraza mahkeme kararı kabul etmiyorum, itirazı reddediyorum dediğinde deportla ilgili altı aylık süreç dolmuş oluyor. Bundan dolayı altı ayı başarılı bir şekilde bir tanesini itiraz etmeyerek geçirdiğiniz takdirde altı ay sonra avukat deport kararını yerine getirmediğinizden dolayı Dublin'in düşürülmesini talep ediyorum diyebilir ve Dublin düşebilir. Bu ve benzeri sorularınızla ilgili mutlaka avukatlarla görüşmenizi tavsiye ederim. Umarım video faydalı olmuştur. Bir sonraki video çalışmamızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız. İyi günler diliyorum efendim.